Sizler bizden iyi biliyorsunuz. Çimcisinden <laughs> tutun, kimlerin bağış yaptığı kısmında bizden iyi biliyorsunuz.
Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler, hayırlı akşamlar diliyorum. Nasılsınız?
Hayırlı akşamlar. İyiyim başkanım. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi olmaya çalışıyoruz işte. İyi olacağız inşallah ya.
İnşallah. Öncelikle hayırlı olsun. Yeni yönetim, yeni oluşum içerisindesiniz Van Spor olarak.
Allah razı olsun.
Ben de bir Vanlı olarak yakından takip ediyorum. <laughs> Uzaktan da olsa. Başarınızın devamını diliyoruz. Umarım Van özlemini çektiği, 25 yıllık Süper Lig özlemini çektiği Süper Lig'e, 1. Lig'e tekrardan dönmüş olur. Öncelikle yeni sezonda hedefleriniz nelerdir? Vanspor'la önümüz taraftarlar bu sezon nasıl bir Vanspor izleyecek? Yönetim, başkanla, futbolcular bir araya gelip hedef konusunda neyi belirlediniz? Öncelikle bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim başkanım? Neler konuşuldu şu ana kadar?
Öncelikle ben şahsım ve yönetimim adına, Vanspor camiasını adına bugün bizleri Vanspor'u konuk ettiğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Şu an ekranları başlarında bizleri izleyen, bizlere mesaj gönderen bütün Vanlı hemşerlerime, bütün spor sever dostlara, arkadaşlara da ben buradan selamlarımı, saygılarımı sunuyorum sizlere. Vanspor'la alakalı hedef sordunuz. Her kulübün, her başkanın istediği bir hedef vardır. O da şampiyonluk tabii ki. Bizim de hedefimiz Allah'ın izniyle bu sene, o sene diyerek şampiyonluk hedefimiz var.
Kesinlikle.
Bu hedefi kendimize oluşturarak şahsımız ve yönetimimiz adına, taraftarımız olarak, Van camiası olarak kenetlenmiş durumdayız. Hedefimiz şampiyonluk diyoruz yani nasip olursa eğer.
Öncelikle umarım başarılı olmuş olursunuz. Tabii her kulübün dediğiniz gibi hedefi şampiyon olmak, bu doğrultuda ilerlemek. Ama ilerleyen süreçler bunu daha çok belirliyor. Takımların oynamış olduğu maçlar sonucu. Van aslında şu an lige 5 maç oynadı ve şu ana kadar 5 maçta 2 galibiyet, 2 beraberlik ve 1 mağlubiyeti bulunmakta. Son dakikada bir galibiyet, son dakikada bir mağlubiyet.
Doğrudur.
İki acıyı ve sevinci aynı anda yaşadınız.
Mağlubiyet. Evet.
Takip ediyoruz. Umarım dediğim gibi güzel bir yayın olur. Başkanım benim ilk sorum tesisler, tesisleşme ve stat sorusu açıkçası. Hem sorun hem de soru. Bu konuda bir çalışmanız var mı? Stat konusunda, tesisleşme konusunda bu konuyla ilgili bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Şimdi tesisler konusunda biliyorsunuz bizim yönetim olarak başkanlık sürecimiz bir 2-2,5 aya yakın bir süreçtir. Biz bu göreve başladık.
Evet.
Bizler bu göreve başlar başlamaz Vanspor'un tesislerine bir Bismillah diyerek Van Valimizin katkılarıyla, destekleriyle tesislerimizi baştan başa yeniledik. Tesislerimizle alakalı bu hafta bir aslında bunu Van camiasına sürpriz olarak değerlendirecektik. Madem ki tesisleri sordunuz, Vanspor'un tesislerin olduğu yerde bir kapalı halı saha projemiz var. O da hazırlandı. Nasip olursa işte Salı günü Ankara'da Spor Bakanımızla bir araya geleceğiz. Bu projemizi nasip olursa bakanımıza onaylatacağız.
Tamam.
Tesislerimizde kışın futbolcularımızın kapalı bir alanda idman yapabilmeleri için böyle bir proje hazırladık. Hafta içi de Ankara'da olacağız. Bunu bakanımıza ileteceğiz nasip olursa.
Tamam.
Stat olarak da biliyorsunuz Van büyük bir şehir, büyük bir camia. Vanspor 1. Ligi görmüş bir kulüp, bir camia. Maalesef Vanspor'un kanayan bir yarası var. O da stat. Nasip olursa devlet büyüklerimizle bir araya geleceğiz. Geçen hafta İçişleri Bakanımızı Van'da ağırladık. Vanspor'un buluşma gecesinde sağ olsun bizleri yalnız bırakmayıp destekleri için Van'a geldi. Yemekte bir araya geldik. Bunu özelde de kendisiyle istişare ettik. Önümüzdeki günlerde nasip olursa Van Valimiz, Van vekillerimizle bir araya gelip, Spor Bakanımızla bir araya gelip bu stat olayını bir şekilde hızlandırıp Van'a güzel bir stat kazandırmayı niyet ediyoruz. Nasip olursa o da belki bize nasip olur. Temel atma töreni o da bize nasip olur.
Tamam.
Nasıl bir şampiyonluk hedefimiz varsa Van'a da bir stat kazandırma hedefimiz vardır yani.
Bilindiği üzere 15 Eylül'de bir Vanspor destek bir programı düzenlendi. Vanspor'a destek programı.
Evet.
Manevi yönden bir destek alınmış anladığım kadarıyla. Maddi yönden ne konuda destek alındı başkanım? O konuda bir somut bir gelir elde edildi mi Vanspor'a destek konusunda?
Biz normalde yönetim olarak aldığımız karar doğrultusunda işte Vanlıların yoğun olduğu bölgelerde İstanbul, Antalya, İzmir, Ankara ve Van buluşması adı altında bu tür büyük illerde program yapmayı karar aldık. İlk programımızı da Van'da yaptık. Van'da bir araya geldik. Sağ olsun o süreçte vekillerimiz, Van Valimiz, İçişleri Bakanımız o süreçte bizleri yalnız bırakmadılar. Maddi anlamda da çok ciddi anlamda Sayın Bakanımız kendilerinden Allah razı olsun ciddi bir miktar üzerinde bir bağış adı altında da güzel bir istediğimiz bir rakamı elde ettik. O süreçte de
Net bir rakam var mıdır başkanım o gece için?
İşte Bakan Bey'e verilen söz tutarı aslında bunları konuşmak pek doğru olmuyor ama Bizi rahatlatabilecek bir rakamı toparlayabildik.
Başkanım şu an için Vanspor'un net borcu ne kadar? Çimcisinden milletvekiline kadar bağış alındığını biliyoruz kulüp içerisinde. Yani yardımda bulunuyorlar fakat şu an Van'ın net borcu ne kadardır başkanım?
Zaten sizler bizden iyi biliyorsunuz. Çimcisinden <laughs> tutun kimlerin bağış yaptığı kısmında bizden iyi biliyorsunuz. Biz 15,5 milyon, 16 milyon bir borçla devir aldık kulübü maalesef. 16 milyona yakın bir borçla devir aldık. Bunun kısmen esnaf alacakları falan vardı. Kısmen de bunun işte SSK ve vergi borçları vardı. Bu 16 milyonluk borcu yanılmıyorsam tam olarak 9,5 gibi falan bir 9,5-10 milyona yakın bir şu an mevcut borcumuz var. Bunun 1-1,5 milyona yakın Vanspor'la ticaret yapmış, Vanspor ihtiyaçlarını gidermiş Vanlı hemşerilerimizin, Vanlı esnaflarımızın alacakları var. Bu diğer kalan kısım da işte SSK ve vergi borcumuz var.
Başkanım benim bir sorum olacaktı. Geçtiğimiz sezon takımda en çok gol atan iki oyuncu.
Evet.
Hamza Küçükköy ve Ahmet Özdiraz takımdan ayrıldılar. Yani bunları takımda tutma noktasında çabanız oldu mu yoksa siz yönetime gelmeden bu futbolcular ayrılmış mıydı?
Mehmet kardeşimiz biz yönetime gelmeden önce ayrılmıştı zaten. Bizim öyle bir şansımız kalmamıştı Mehmet'le beraber tekrar devam etme konusunda. Hamza kardeşimizle de benim başkanlık sürecimin ikinci günü tek taraflı sözleşmesi feshedilmişti. Yani Hamza'yı da tekrar beraber çalışma konusunda çalışmak nasip olmadı. Ben Hamza'yla da Mehmet'le çalışmayı isterdim ama maalesef biz yetişemedik. Kongre sürecinden dolayı biz yetişemedik o sürece.
Hayırlısı olsun. Bir de başkanım Batuhan Karadeniz transferi yapıldı. Van hakkında ve Van taraftarlarında bir transfer oldu. Bu heyecanın maliyeti ne kadar oldu? Bir de Batuhan gerçekleştirdiğiniz transfer sürecinden biraz bahseder misiniz başkanım? Nasıl gerçekleşti bu transfer süreci?
Şimdi <coughs> Batuhan kardeşimiz biliyorsunuz gerek oyunuyla, gerek futbolculuğuyla, gerek oynadığı takımlarla başarı sağlamış, güzel goller atmış, kendini ispatlamış güzel bir kardeşimiz. Vanspor'a da Batuhan Karadeniz gibi kaliteli kardeşlerimizin ihtiyacı vardı. Biz bu teklifi kendisine götürdük. Van'da oynamaktan, Van camiasına faydalı olmaktan gurur duyduğunu, memnun olduğunu söyledi o süreçte. Bir araya geldik. Veysel Ürün kardeşimizle, Fatih Sarp kardeşimizle Bir araya geldik, vesile oldular. Beraber çalışmak nasip oldu. Şu anda da güzel bir ortam sağlanmış durumda. Batuhan kardeşimiz, diğer futbolcu kardeşlerimiz de abilik konusunda ciddi anlamda destekleri var. Bizler Batuhan'a güveniyoruz. Van taraftarı Batuhan'a güveniyor. Bizler Batuhan'ı da seviyoruz. Batuhan'ın maliyeti konusunda bunu ben burada <laughs> dile getirmeyi doğru bulmuyorum. Bu tamamıyla kulübün gizli tutulması ya da sonuçta tamam eyvallah şeffaf bir şekilde şey yapmamız lazım ama bunu da bu süreçte ben buraya dile getirmeyi doğru bulmadığım için hakkını helal et, özür diliyorum ben senden.
Estağfurullah. Saygı duyuyoruz başkanım.
Evet.
Başkanım, sezon başında açıkçası biz Ercüment Hoca ile bir yayın yaptık. O zaman hiçbir takımla anlaşmamıştı. Biz yayın yaptıktan sonra bir hafta sonra Vanspor'la anlaştığına yönelik haberler paylaşıldı. Vanspor'da kendisi de paylaştı kendi Instagram hesabında. Daha sonradan yönetimin değişmesiyle beraber o süreçte neler yaşandı? Bu Ercüment Hoca olayını biraz açıklık getirebilir miyiz?
Şimdi Ercüment Hoca yaptığı sözleşme kişiler üzerinde değil, kulüp üzerinde imzalanmış bir sözleşme var. Biz başkanlar gelir gideriz ama baki olan kulüplerin kendileridir. Bizim bir önceki başkanımız Sayın Mehmet Avcı kardeşimiz görevden ayrılırken bu hocamız da ertesi gün bu görevi bıraktığını dile getirmişti. Biz de çok şey yapmadık. Yani o süreçte tekrar bir araya gelelim, görüşelim, konuşalım niyetinde de bulunmadık. Önemli olan yapılan sözleşme sürecinden sonra sözleşmeye uyup kulübe sahip çıkabilmesiydi. Arkadaş sağ olsun onu yapmadı. Biz de herhangi bir görüşme konusunda falan da sıcak bakmadık. Bizim Van'ın evladı var. Takımımızı en zor süreçte takıma sahip çıkmış bir hocamız var. Bizler hocamızla devam etme kararı aldık. Şu an ama Ercüment Hoca ile alakalı bir görüşme falan da sağlamadık. Bir araya da gelmedi kendisiyle.
Anlıyorum. Yani yönetimin değişmesiyle beraber kendisinin de ayrılmak istediğini için takımdan ayrıldı. Doğru mudur? Yani başlamadı.
Hayır, biz zaten gelmeden benden önceki o 1,5-2 aylık başkanlık sürecini yöneten Yavuz Kuşan kardeşimiz döneminden önce de zaten Van'la çalışmayacağını, istifa ettiğini duyurmuştu zaten kendileri. Biz gelirken zaten Zeki Hoca kulübün hocalığını yapıyordu. Biz Zeki Hoca'yla beraber çalışma kararı aldık. Zeki Hoca'yla da devam ediyoruz şu an.
Anlıyorum başkanım. Hayırlı olsun. Başkanım bir taraftar sorumuz vardı. O da gündüzden gelen bir soruydu. Şu an için değil. Vanspor Story online satışları başladı mı? Bir de şu ana kadar forma satışları ne durumda? Net bir rakam var mıdır başkanım? Yani 2 milyonluk bir şehir, satışlar ne durumda?
Şimdi güzel kardeşim, bizim bu başkanlık sürecimiz maalesef 2 aylık bir zamanımız aldı ve bizler bu sürece başlarken, yönetimi devir alırken liglerin başlamasına 13 gün kalmıştı. 13 gün gibi bir süremiz vardı.
Evet.
Transfer sezonu bitmek üzereydi, kapanmak üzereydi. Kulübün çok ciddi anlamda sıkıntıları, bir an önce iyileşmesi gereken yaraları vardı, kanayan yaraları vardı. Bu süreçte bizim tek hedefimiz bir an önce yönetimi kurup lige hazır olmak konusunda transfere yoğunlaştık. Hocalarımızla, menajerlerimizle, kulüp menajerlerimizle falan. Bir de bütçeyi oluşturmak adı altında çünkü ortada bir şey yoktu. Yani bizler için olmazsa olmazımız lige bir an önce Vanspor'u en iyi şekilde temsil edebilecek, Vanspor'u en iyi güzel yerlere getirebilecek güzel transferler yapma konusunda zaman harcamamız gerekiyordu. Bu 2 aylık sürecinde Rabbime şükürler olsun bana yakışacak şekilde Vanspor'u en güzel yerde temsil edebilecek çok güzel futbolcu kardeşlerimizle birlik ve beraberlik içinde bir kadro kurduk. Lige Bismillah dedik. Bundan sonraki süreçte de bizler yönetimde yer alan Gökhan Hanoğlu kardeşimizle beraber, başkan yardımcımızla beraber biz 2-3 günlük bu İstanbul sürecinde bu formalarla alakalı bir araya geldik. Çok ciddi anlamda bir rakam üzerinde işte store için ciddi anlamda siparişlerimizi falan verdik. Nasip olursa önümüzdeki hafta ciddi anlamda forma sayısı çok ciddi rakamlar üzerinde elimizde olacak. Story konusunda da biliyorsunuz şu an bir tane küçük bir yerde forma satışımız var. Biz 3-4 gündür Van'ın merkezinde 240 metrekare yakın bir yer üzerinde bir görüşme yapıyoruz. O story'yi oraya taşıyıp gurbette, İstanbul'da, Ankara'da forma talebinde çok ciddi anlamda talep olduğunu ben gerek sosyal medyalarında gerek işte bana gelen mesajlardan falan bizler farkındayız.
Hı?
Vanlı hemşerilerimizin, Vanspor taraftarlarımızın biraz daha sabırlı olma konusunda ben kendilerinden rica ediyorum. Bize birazcık daha zaman tanırlarsa emin olsunlar ki her konuda sadece şampiyonluk konusunda değil, forma konusunda yani kurumsal bir kimliğe sahip olabilmemiz için bütün bu saydıklarımın içinde evet yine diyoruz o sene bu sene olacak Allah'ın izniyle. Sadece azıcık bize zaman ve sabır diliyorum ben kendilerinden.
Şu an ihtiyacınız olan tek şey bence zaman başkanım.
Evet.
Henüz yeni kurulan bir yönetim oldu.
Evet.
Başkanım tabii yeni kurulan bir yönetim olduğu için bu soruyu düşünceniz ne yönde olarak soracağım. Altyapıya yönelik düşünceleriniz nelerdir yönetime gelirken? Bu konuda bir tabii ki de projeniz vardır. Bu konuyla ilgili altyapıya yönelik çalışmalarınız ne doğrultuda olacak? Elbette olacaktır ama bunun düzeyi ne doğrultuda olacak? Öğrenebilir miyiz başkanım?
Şimdi bizler yönetimi devir alırken ilk yönetim toplantımızda yönetimde yer alan bütün arkadaşlarla bir bütün olarak bizler için olmazsa olmazımız bir kere altyapı olacak yani. O altyapıda neden Rıdvan Dilmenler, neden Batuhan Karadenizler, neden Tanju Çolaklar yetiştirilmesin düşüncesiyle bizler için olmazsa olmazımız altyapı.
Kadın futbolu ile ilgili bir çalışmanız var mı? Biz Motto Futbol olarak kadın futboluna çok önem veriyoruz. Kadın futbolu ile ilgili kadın futbolu teknik direktörleri, başkanlarını bu konuyla ilgili görüşlerini alıyoruz. Van'ın da Hakkari bir kulübü var anladığım kadarıyla. Van'da da böyle bir yapılandırma gerçekleşecek mi başkanım?
Evet. Bizim zaten bizden önceki dönemde de kurulmuş bir kadın futbol takımımız var. Bizden önceki yönetimle bu arkadaşların sözleşmeleri bitmişti. Biz yönetimi devir alır almaz ikinci toplantımızı kadın futbolcu kardeşlerimizle bir araya geldik. Hepsinin sözleşmelerini yeniledik. Bir takım eksikleri falan vardı. Onu da geçen gün Perşembe günü burada İstanbul'da Diadora ile bir araya geldik. Onun o takım arkadaşlarımızda yer alan futbol oynayan kardeşlerimizin eksikleri doğrultusunda siparişlerimizi falan verdik. Kadın futbol takımımızda herhangi bir eksiğimiz yok. Onlar için en doğru olan neyse bizler yönetim olarak destek yapıp nasıl birincilik hedefimiz o sene bu sene diyorsak gerek hem altyapıda hem de kadın futbol takımında da diliyorum ki orada top oynayan, top koşturan güzel kardeşlerimiz de orada da o şampiyonluğu bize yaşatacaklarından da eminim.
Evet başkanım, yayınımızı sonlandırmadan önce Van şehrinin 97-98 senesinden beri süren yaklaşık 25 yıllık Süper Lig özlemi ne zaman son bulacaktır? Bu yönde bir çalışmanız tabii ki elbette vardır. Planlamalar ne doğrultuda hazırlandı? Sözün kısası kaç yıl sonra Van'ı tekrardan Süper Lig'de göreceğiz?
Şimdi ben kalkıp buradan ben önce bir üst lige bir çıkalım, bir üst lige bir önce çıkalım. Şimdi ben kalkıp buradan efendim biz 3 gün sonra En üst liglerdeyiz desem <laughs> doğru bulmam ben bu konuda ama ben şuradan Vanlı hemşerilerimizin şundan emin olmasını istiyorum ki bizler birlik içinde, beraberlik içinde o Van'da yer alan, Van'ın ekmeğini yiyen iş adamlarımızdan, siyasetçilerimizden, STK'larımızdan, bürokrasilerimizden bizler birlik ve beraberlik içinde bu Vanspor camiasına sahip çıktığımız sürece aşılmayacak engel olmadığını düşünüyorum. Vanspor 1. Ligi görmüş, Van'da Beşiktaş'ı, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi ağırlamış, 90 dakikada Kurtan'ın golüyle Trabzonspor'u şampiyonluktan etmiş bir takım olarak <laughs> ya çok uzak değil bunlar, yine tekrar yaşanabilir umuduyla bizler yönetim olarak, bizler taraftar olarak elimizden gelen gayeyi göstereceğiz, çalışacağız. İnanıyorum ki başarılı da olacağımızdan da eminim, şüphemiz yoktur. Ben her zaman diyorum, Rabbime şükürler olsun ki böyle güçlü bir taraftarımız var. Böyle ciddi anlamda Vanspor'a sahip çıkan bir camiamız var. Ben kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum. Azıcık sabırlı olsunlar. Azıcık birbirimize kenetlediğimiz sürece aşmayacağımız engel kalmayacaktır. Ve ben diliyorum tekrardan birlik ve beraberlik içinde o sene bu sene olacağına da inanıyorum ben. Evet.
Ligde kendinizi hani bu takımla bizi zorlayabilecek veya şu takım, hani tabii Çorum olsun, diğer takımlar olsun, Şanlıurfa olsun, bunlar yatırım yapan kulüpler, bunlar da sizler gibi Vanspor gibi, onlar da camiası olan kulüpler. Sizin Vanspor olarak rakip olarak gördüğünüz takımlar kimlerdir açıkçası? Yani bizi playoff'ta zorlar veya bu takımlar şu ana kadar iyi bir yapılanma içerisinde, bunlarla biz kafaya oynarız dediğiniz rakipler var mıdır? Gözünüze kestirdiğiniz başkanım.
Biz camia olarak, biz yönetim olarak, biz bütün futbolcu kardeşlerimiz olarak bizim çekindiğimiz, çok iyidir dediğimiz takım yoktur. Herkes bizim için eşittir. Sonuçta maç 90 dakikadır. Ne olacağı hiç belli olmaz. Onlar bizden çekinsinler. Onlar şanslıydılar. Kurulu bir düzenleri vardı, kurulu bir yönetimleri vardı, kurulu bir kadroları vardı.
Başkanım, son olarak taraftarlara, camiye bir mesajınız var mı? Gerçi görüşme arasında ara ara mesajlarınızı ilettiniz ama son toparlayacak olursak Vanspor'la Van halkına iletmek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Ben Van'ı seviyorum. Ben Vanspor'u seviyorum. Ben Van camiasını seviyorum. Şu an görüyorum yüzlerce mesajlar, beğeniler geliyor. Rabbim eksiklerini vermesinler. Ben burada hepsini ayrıca teker teker teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum, selamlarımı sunuyorum.
Az önce dile getirdiğim gibi yeni kurulmuş, hazır olmuş bir takım var, bir kadro var. Bu 4-5 haftalık süreç içinde bizlerin iyi olabilmesi konusunda bize sabırlı davrandılar. Bizi yalnız bırakmadılar. Gerek deplasmanlarda gerek kendi sahamızda. Ben kendilerine buradan da tekrardan teşekkür ediyorum. Birlik ve beraberlik içinde kenetleyeceğiz. O sene bu sene deyip Van'ı ve Vanspor'u en iyi şekilde temsil edebilecek üst düzeylerde, üst noktalarda olacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Ben herkesi ayrı ayrı selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum. Bugün bizleri de Van camiasını da, Doğu'nun incisi Van'ı da burada konuk ettiğiniz için ben şahsım adına, camiam adına, kulübüm adına, yönetim adına da ben sizlere ayrıca da teşekkür ediyorum. En yakın zamanda da Van'a, Vanspor'a maçımızda sizleri misafir edip ağırlamak istiyoruz.
Evet.
Sizlerin birebir şahit olup evet bu Van camiası inanmış, o sene bu sene deyip o sene bu sene deyip o anı bekleymek.
Evet başkanım, hayırlısı olsun. Umarım başarılı olursunuz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Tabii dediğim gibi her şeyin önünde mücadele geliyor. Takım mücadele ve takım olma doğrultusunda ilerlediğiniz takdirde ben gördüğüm kadarıyla, yani dediğim gibi burada çok yayın yaptık.
Mücadele, mücadele.
Fakat bir başkana bu kadar destek hiç görmemiştim. Umarım bu desteğin sonucu şampiyonluk olur. Temennimiz o yönde. Biz Motto Futbol olarak mücadele eden ve kazanan bütün takımların yanındayız. Umarım siz de başarılı olursunuz. Umarım şampiyonluklar sizlerin olur. Ben herkese çok çok teşekkür ediyorum. Şu an için yayına girdiğimizden beri bizi dinleyen, bize yorum atan, like atan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarın veya bir sonraki gün eğer ki bir aksilik yaşanmazsa Motto Futbol YouTube kanalımızda bu programımızı kaçıranlar ve sorularını görmek isteyen herkes tekrardan izleyebilir. Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Şu an molada kendisi deplasmana gidiyor. Umarım yarın istediğiniz skoru almış olursunuz başkanım. İskenderun maçını özellikle takip edeceğim. O maçı da umarım kazanmış olursunuz. Çok teşekkür ederim sizlere. Hayırlı akşamlar diliyorum. Başarılar diliyorum başkanım.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.
Sağ olun başkanım.
Çok sağ olun.